Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Koton'a geldim. Meydan A V M'deki Koton'a yeni sezon ürünler gelmiş, yepyeni. Hep beraber bakalım, inceleyelim. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi hemen şurada leopar ceket vardı. Ondan başlamak istiyorum. Gözüme kestirmiştim. Kapşonlu leopar ceket var, çıt çıtlı. Yanlarında cepleri var. Kollu lastikli. Fiyatı da iki bin dokuz yüz T L. İçi astarlı. Arkasını da göstereyim. Arkası da bu şekilde. Hemen yanında süet düğmeli ceket var. Bunun fiyatı da bin altı yüz T L. Kol kısmı bu şekilde. Etek kısmı oval geliyor. İki yandan da yırtmacı var. Kısa bej rengi kaşe ceket var. iki bin yüz T L fiyatı. Şöyle iki yandan cebi ve içi astarlı. Cepli, kemerli, e, ince kaşe hırka var. Bunun fiyatı da bin sekiz yüz T L. Kolları geniş kol geliyor. Şöyle cep kısmı. Şöyle gizli çıt çıtı var. Kemerli triko pantolon var. Cepli. bin üç yüz T L. Arkası da düz, cepli değil. Ama esnek, geniş paça. Rahat bir pantolona benziyor. Acı kahve deri ceket var fermuarlı. Bunun fiyatı da iki bin beş yüz T L. İçi astarlı. Desenli krem rengi kahve tonlarında saten gömlek var. Bunun fiyatı da bin üç yüz T L. Saten gömleğin uzun eteği de var. Kemeri de var şöyle ince. Gold detayları var ucunda. Bunun fiyatı da bin beş yüz T L. Süet trench coatlar var. Fiyatı da iki bin sekiz yüz T L. Kemeri var mı? Kemeri de var. Şöyle iki yandan cepli. Arkasında hızlıca göstereyim. Triko simli hırka var. Fiyatı da bin iki yüz T L, düğmeli. Gri yandan şöyle fermuarlı ceket var. Uzun kollu. iki bin beş yüz T L fiyatı.
İçine bakalım astarlı mı diye. İçi astarlı değil. Taşlı yarım kollu triko kazak var. Şöyle örgü detaylı. Fiyatı da bin T L. Koyu füme renginde ceket var. Çıt çıtlı ve e, fermuarlı, altı lastikli. Fiyatı da iki bin sekiz yüz T L. Örgülü süveterler var. Fiyatları da bin T L. Laciverti de var bu modelin. Laciverti de şuraya koyayım daha iyi görünsün. Ekru renginde bir de değişik bir model süveter var. Bunun fiyatı da dokuz yüz T L. Lacivert kaşe atkı modelli bir de ceket var. Bunun fiyatı da iki bin beş yüz T L. Şöyle ceket düğmeli. İki yanda da cebi var. İçi de astarlı. Kahverengi kaşe blazer ceketler var. Fiyatı da üç bin T L. dört tane düğmesi var. İçi de astarlı. Gold düğmeli yarım kollu triko hırka var. Bunun fiyatı da bin dört yüz T L. Şöyle alt kısmı da şöyle çapraz geliyor. Triko eşofman tarzında geniş paça pantolonlar var. Fiyatı bin üç yüz T L. Şöyle beli ayarlanabilir. Cepli. Bordo balıkçı yaka simli kazak var. Uzun kollu. Fiyatı da bin T L. Beli lastikli ayarlanabilir. Önden dikişli. Eşofman var. Yan tarafları da taşlı. Şöyle paçasına kadar iki yandan. Fiyatı bin iki yüz T L. Cepleri de var. Arka kısmını da göstereyim. Kalın uzun kollu hırka var düğmeli. Fiyatı bin üç yüz T L. Trikosu kalın. Leopar desenli yelek var gold düğmeli. Yünlü. Bunun fiyatı da bin dört yüz T L. Haki renginde kısa tüvit ceketler var. Fiyatı bin yedi yüz T L. Düğmeleri gold. İçi astarlı. Ekru renginde var. Bunun fiyatı bin beş yüz T L. Kırmızı kaşe ceketler gelmiş. Bunun fiyatı da iki bin yüz T L. İçi de astarlı.
Polo yaka, yarım kollu triko kazaklar var. Fiyatı dokuz yüz T L. Bağcık modelli ekru renginde hırka var. Fiyatı dokuz yüz T L. Peluş ceket var. Fiyatı iki bin üç yüz T L. İçi astarlı, çıt çıtlı. Kahverengi uzun kollu örgülü triko kazak var. Fiyatı da bin dört yüz T L. Yandan fermuarlı süet böyle yünlü karışık yelek var. iki bin üç yüz T L fiyatı. Şöyle iki yandan fermuarlı cebi var. Yandan da aynı şekilde. İçi yünlü süet ceket var. Düğmeli, cepli. Fiyatı da iki bin beş yüz T L. Haki renginde süet ceket var. Yanları yırtmaçlı. Çıt çıtlı düğmeleri. Fiyatı da bin dört yüz T L. Yaka ve cepleri, kenarları taşlı kot ceket var. Fiyatı iki bin iki yüz T L. Düğmeli. Omuzlarında da varmış. Şöyle arkasını pantolonla askıları birleşik. Şöyle arkasında da taşları var. Pantolon da var taşlı. Onu da göstereyim. Full taşlı. Ön tarafında şöyle takayım şuraya. Fiyatına ilk önce bir bakalım. Fiyatı iki bin iki yüz T L. Kapşonlu fermuarlı e, yelek var. Fiyatı dokuz yüz elli T L. Alt kısmı da şöyle büzgülü ayarlanabilir. Cepli. Triko yakadan bağlama detaylı bluz var. Bunun fiyatı da bin T L. Baklava desen yeşil, asker yeşili süveter var. Yaka kısmını da göstereyim. Düğmesiz. dokuz yüz T L bunun fiyatı da. Fermuarlı, cepli, yünlü ceket var. Kol kısmını da göstereyim. Şu içine baktım. Astarlı mı değil, astarsız.
Fiyatı bin beş yüz T L. Gold düğmeli, e, hırka var, uzun kollu baklava desen. Fiyatı da bin T L. Krem rengi, yan tarafında kurdale detayları var. Sweatshirt dokuz yüz elli T L. İçi de şardonlu. Arkasını da göstereyim. Yarım kollu triko kazak var. İnce boncuklu, yakasında da kurdale detayı var. Bunun fiyatı da bin T L. Arkasını da göstereyim. Arkası da yukarıdan şöyle düğmeli. Toz pembe, böyle hafif tüylü hırka var. Düğmeleri de gümüş renginde, kalpli, çok tatlı. Fiyatı bin yüz elli T L. Ayıcık desenli triko, bisiklet yaka kazak var. Bunun fiyatı da bin yüz T L. Kollarında da aynı şekilde. Arkasını da göstereyim. Kolları ayıcık desenli, arka kısmı düz. Füme renginde ceket var. Taşlı yine. Bunun açık renginde göstermiştim. Bunun fiyatı da iki bin iki yüz T L. Şöyle arka kısmı da aynı şekilde taşlı. Gri renkli düğmeli. Şöyle kolucu fırfırlı böyle model. Etek kısmı da fırfırlı hırka var. Fiyatı bin T L bunun fiyatı da. Baklava desenli bisiklet yaka kazak var. Açık mavi tonlarında ve böyle füme renginde. Fiyatı da bin T L. Bayağı da kalın. Gold ve deri çanta var siyah. Yandan da askılığı var. Fiyatı da bin iki yüz T L. Leopar İspanyol paça tayt var. Esnek. Bunun fiyatı da, bu büstiyerin fiyatı dokuz yüz T L. Şöyle paça kısmını da göstereyim genişliğini. Bustiyeri de altı yüz elli T L. Şöyle süngerli destekli içleri de. Asker yeşili, çıt çıtlı düğmeleri, cepleri de var. Kaputoneli ceket var. Fiyatı da iki bin yedi yüz T L. Kırmızı baklava desenli süeter var. Fiyatı da bin yüz T L. Midi boy, e, kalın askılı elbise var. Beli kemerli. Böyle tokalı. Fiyatı da bin sekiz yüz T L.
Kahverengi ince balıkçı yaka body'ler var. Fiyatı dört yüz T L. Şöyle içi görünüyor. Kahverengi uzun askılı çanta var. Fiyatı da bin iki yüz T L. Arkadaşlar videom buraya kadardı. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ücretsiz hype puandan da verirseniz çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.